Misafirlerimiz var. Evinize gitseniz nasıl olur? Anneniz merak eder sizi şimdi. Komşunun kedileri bize misafirliğe gelmiş. <laughs> Çocuklarını da almış gelmiş. Bahçede başağa çıktım. Biraz ceviz arayayım dedim yerlerde. Yerlerde ne? Ağaçın böyle alt dallarında falan da. Yani ilk çırpıldığında insan göremiyor gerçekten. Tabii yerler bakın yaprak ya. Yapraklar döküldükçe, ağaç seyrekleştikçe daha rahat görülebiliyor. Şu anda bile hala düşürdüklerimin hepsini yakalayamayabiliyorum. Evet, şunları topladım. Şu kovayı getirdim. Allah gitme. Yani her boy ceviz var. Yani şu da bizim bahçeden, bu da bizim bahçeden ama aynı ağacın ürünü değil. Şu iri olanlar fındığın yanındaki ağacın, yani demek ki fındığın ciddi anlamda budanması gerekiyor. Zaten öyleydi, budanması gerekiyordu. Ama biraz da hani cevize yol verecek kadar budanması gerekiyor. Çünkü cevizin bu tarafından bunlar çıktı, bu iriler, ama diğer tarafından pek çıkmadı. Daha da var. Yukarıda var görüyorum ama sopayı oraya kadar yetiştiremedim. Evet, biraz daha dolaşayım bakalım yerlerde. Artık bu hafta bu kazıkları da domateslerden sökeceğim. Çünkü artık bahçeyi bozmak gerekiyor. Fasulyeleri zaten sırıklarını toplamıştık. Barbunyalarını da toplayacağım. Ama o direkleri toplamayacağım. Dur bakalım. Belki bahçe sürülürken toplarım onları. Yani bir yağmurlar yağsın. Ona göre.
Evet, o gün bu ağaca tırmanmıştı. Hem de en tepesine tırmanmıştı Taşkın. Aha. <laughs> Siz de gördünüz mü bilmiyorum. Ben güneş de vurmuş. Hemen gördüm bir tane. Bakın. Hop. Evet. Nasıl görememişiz? Bakın o uçtaymış. Şimdi bak onu düşürdüm. Nereye gitti? Haydi. Bir de bu fasıl var. Heh. Yani düşürdüğün bölgeyi görürsen yakalama şansın daha fazla. Bölgeyi göremezsen o zaman o şansın da kalmıyor. Bunlar çürüktür. Bu temiz. Hala grip modundayım. Ağzım burnum tıkanıyor geceleri özellikle. Bak bunlar sincapların bize <laughs> armağan ettiği, çünkü acayip sincap geziyor tepelerde. Seslerini duyuyoruz hep. Neyse ağaçtan toplasın da en azından topladıklarımıza bulaşmasın. Annem bu yavru iyice. Canım benim. Ana öteki de geliyor. Balkıza yaklaşmayın, ne olur ne olmaz. Miau. Miau. Daha annelerini emiyor bunlar. Siz niye buraya geldiniz? Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Aa, bak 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 bak. Bak bak bak. Küçücük boyuyla bitti. Aman öteki de çıktı. <laughs> Ay bunlar bir alem. Çok yaramaz. Kız mı erkek mi onu da bilmiyorum. Neyse önemi yok da. Vay be. Bal kızın yakınına gitmeyin. Çünkü bunlara da belki ne bileyim bir şey yapar mı? Ya çok fena bir şey. Dün komşunun <laughs> diyor ki adam, abla diyor bir daha diyor hani eğer tavuğu ağzında görürsem vurmaktan başka çarem yok. Yani <laughs> tavuk da diyor canlı. Yani tamam diyor senin köpeğin canlı ama tavuğun da yaşama hakkı var. Yani var, doğru. Ben de istemiyorum ama İşte onun için bağlıyorum. Ama nereye kadar bağlayacağız? Onu bilmiyorum. Vazgeçmez diyorlar. Bir kez yapan hep yaparmış. Köylü öyle diyor. Yani bazı hayvanların diyorlar naturasında var. Bak ağaç da arada kalmış. Ağzını açmış bekliyor. İşte bu yeşil kabuklar çatlayınca pıtır pıtır dökülüyor. Daha erken toplarsan o kabukları soymak yani çok zormuş. Makinede falan soyduruyor kimileri erken hasat yapıp. Ama tabii onlar ticari bakıyorlar. Böylece hani ağırlığı falan da herhalde daha fazla oluyor ya yaşken. Ondandır. Evet, şurada da bir tane gördüm. Oh. Hop. Bütün vücudum kırılıyor. Ama yatıp kalmak istemiyorum. Çünkü öyle olursa insan daha çok kendini hasta hissedecek. Yani sonuçta bu üşütme denilen şey. İlacımı alıyorum. Akşam ıhlamur, neydi? Alıç, ada çayı, dağ keki, dün dağdan kekik de bulmuştuk. Onları karıştırıp bir çay yaptık. Onu içtim. İyi geldi ama o ağzımı burnumu bayağı bir açtı. Bak Bahadır. Bir kova. Bak ya. Hay bunlar riskli böyle çünkü bal kızın yakınına gider, bilmez, yavru daha bu. Yani.
Oo, bayağı bir olmuş.
Hı. Bahadır Bey ne yapıyor? <laughs> Tesisatçıların pisliğini toparlamaya çalışıyor. Yani ben hiç güzel konuşmayacağım artık. Öncelikle şunu diyeceğim. Ersoy Elektrik ve Umut Bey. Hakkımı helal etmiyorum. Aldıkları her kuruş, çocuklara demiyorum, çalışan çocuklara demiyorum. Ustaların aldıkları her kuruş haram olsun. Öncelikle onu söylüyorum.
Tesisat şöyle döşenmiş. Bu kadar yüzeyde ve şurada şu boru, bir fark ettik ki hem çamaşır makinesinin hem lavabonun gider borusuymuş. Açıkta bırakılmış. Ben bu neden açıkta dediğimde abla klozetin yerini değiştirmiştik ya, o boru boşta boru falan dediler. Oysa boşta boru falan değilmiş. Ha niye hemen fark edemedim? Çünkü lavabo kullanılırken, elimi yıkarken ya da çamaşır yıkanırken hiç aklıma gelmedi evin arkasına geçip de su nereye gidiyor diye bakmak. Kimin aklına gelir? Evet, hani oldu, unutuldu. Defalarca aradık. Defalarca aradık. Kolay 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 yapılır. Yüzsüzlük son aşamada. Yani unutmuş muyuz, özür dileriz gibi bir şey yok. Yani insan bir utanır ya. Yani sen usta olduğun alanda çok ciddi bir hata yapmışsın. De ki ay nasıl atlamışız? Özür dile. Hayır. Ha öyle mi diyor? Basit. Basitse gel yap diyorsun. Tamam tamam geleceğim geleceğim. Baktık ki gelen giden yok. Ve Bahadır'ın bir anlayışı vardır. Yani Umut'la da bu nedenle yol yürüdü ve biz bu konuda, yani Umut Bey bunu izliyorsa duysun. Bahadır her zaman onu korudu, kolladı. Dedi ki yok ya, iyi çocuk, sahip çıkar işine. Ama evet, hiçbir şekilde işine sahip çıkmadığı gibi yüzsüzce davrandı. Ve şimdi dedik ki baktık olmayacak. Evin içinde lavabolardan koku geliyor. Geri tepiyor. Şimdi başka bir usta bulduk. Yeniden para vereceğiz. Yeniden işlem yapılacak. Usta geldiğinde ilk şunu sordu. Bu borular dedi neden buraya kadar getirttiniz de böyle açıktan gidiyor? Niye dedi şu duvarın dibinden gitmiyor? Biz onu dedik neden gitmiyor? Bilmiyoruz. Ve biz Umut Beylerle ilk konuştuğumuzda, yani ilk muhatabımız Ersoy Bey'di. Sonra ikisi birden geldiler burada konuşmayı incelediler. Sonra Umut Bey'le konuşurken bize aynen dediği şuydu. Burada işte don oluyor. Onun için bu boruları işte işimiz bittiğinde kepçe gelecek, kazacak, işte eğimini vereceğiz, yapacak. Ama ne kepçe geldi ne bir şey, izlediniz de gitmiş garibim 30 kiloluk bir çocuk o gün için. Demek ki çocuğu yövmiyeyle mi tuttu, nasıl tuttu bilmiyorum. Ama kazmanın ağırlığında bir çocuk, çocuğa diyor ki hadi Ronaldinho. Hatta ben o videoda izlerseniz görürsünüz. Umut Bey çocuk kazmanın ağırlığında nasıl kaldırsın o kazmayı dedikçe yapar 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 o demişti. Ronaldinho'cuk ancak bu kadar kazabildi.
Ama bir de bizi şeyle korkuttu. İşte kepçe gelirse, eğim verirse şeyi patlatır. Neydi? Ne gideriydi?
Logar.
Ha, foseptik kuyusunu patlatır. O zaman çok daha büyük masraf açılır. Yani şu hale bakar mısınız ya? Boru. Yani ne nereden gidiyor belli değil. Buradan bir boru gidiyor ve toprağa da bu kadar yakın. Zaten hani köpekler birazcık gezindi mi burada gördüğünüz gibi bunun üstü kazılmadı. Gördüğünüz gibi böyle açıkta. Hayır, ilginç olan ne? Şimdi yukarıdan gelen tuvaletin gideri bu. Bir tane sen buraya V koydun. Peki bu V'nin burası niye açık? Yani bu V'yi de belki de hani oradan geleni takmak için yapacaktın. Ama niye bu kadar açığa gittin? Eğer derin kazmak içinse, hani derin kazma? Of. Evet. Özellikle videoyu izlerse Umut'a diyeceğim bir şey var mı?
Helal olsun diyeceğim.
Yani yazıklar olsun anlamında galiba bu.
Yani helal olsun diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim.
Evet.
Yani bu kadar basit bir iş yani. Bu kadar basit bir iş.
Evet.
Değmez ya.
Heh.
Hiçbir şeye değmez.
İşine biraz sahip çıksa insan, yani bilmiyorum.
Helal olsun.
Usta dediğin işinin arkasında olmalı. Bak şimdi seni böyle anlıyoruz Umut Bey. Yani biz yeniden bu iş için para vereceğiz. Yeniden zaman ayıracağız. Yeniden usta getirtiyoruz. Ya bilmiyoruz onunla ne olur ama sonuçta senin yarım yamalak yaptığın şeyi düzeltmek için biz yine çaba göstermek zorunda kaldık. Yazıklar olsun. Şimdi biz evin içinde kokudan çok muzdariptik. Çek valf demişlerdi ama sonra usta geldi, dedi ki köyden bir usta geldi. Umut Bey gelmedi tabii, sözünde durmadı yine.
Evet.
O usta da dedi ki çek valf değil de böyle S boru dedi işe yarar.
Şöyle.
Kokuyu gidermede ya da engellemede. Yani şimdi ben niye haram zıkkım olsun diyorum Umut'a. Çünkü keşke o zaman onunla yürümeseydik, bu masraf yeniden olmayacaktı. Yani sırf malzemeler 350 lira tutmuş şu an alınan artı malzemeler.
Artı
Ustaya vereceksin, kepçeye vereceksin. Yani ayıp. Ayıp.
işte ona havale ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Kızım. Bak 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 bak. İşte Bahadır bunun bu şımarıklığı seni var ya bal kız. Bahadır bunlara konserve yaş mama almış. Bak yedi, kabı bunun içinde ya. Bunu parçalamaya çalışıyor eşek sıpası. Maman var. Diğer mamayı ye. Bal kız. Oburluk yapma kızım. Dik dur. Heh, aferin. Bunun bir şu kösnük duruşu var ya, hani Gargamel böyle durur ya. O duruş olduğu zaman çok üzülüyorum. Bu kız diyorum niye böyle oldu? Bahadır bir de saman ve kaba talaş almış. Elmalar çünkü kırağı vurursa bozulur dediler. Onun için hep komşular kaldırıyormuş. Biz de öyle yapalım dedik. Talaşın içine gömeceğiz ya da samanın. Bu arada aklın yolu bir. Bana bu öneri de gelmişti. Hani sobayı kurdunuz, bunu çıkar yukarı, hem de kavanozlar bozulur sıcakta diye. Gerçekten hani o önerileri okumadan önce de biz de aynı şeyi demiştik. Dışarı çıkarmıştık bunu. Ev o haldeydi. Gerçekten de bu çok işe yarayacak. Şimdi yukarıda kavanozlar buna sıralanacak. Bu şey değil, demir falan değil. Profil bir şey, ince bir şey. Yani ben tek başıma yukarı çıkarabiliyorum bunu. Eyüp Usta şimdi düzenleyecek bizim tesisatları.
Ustam hoş geldin. Bak o boru oradan geliyor. Bu buradan geliyor. Bunu buradan almış. Burada bir yerde birleştirmiş.
Allah'ım yarabbim.
Şu ana
Tesisat işi aslında var ya, ciddi bir böyle şey, soyut düşünme gerektiren bir şey.
düzen tertip kafada kurduktan sonra sıkıntı yok.
Evet.
Neyse bunu hiç şişirtmeyelim. Biz şuradan bükelim. Oryansı.
Duvarın dibine almayacak mıyız hepsini?
Yenge.
Heh.
Şu sıkıntılı. Şuradan keseriz.
Heh.
Şuradan geliriz.
Heh. Evet.
Buradan tekrar döneriz.
Tamam. Burada bir kaçak var. Fena bir kaçak var orada. Ay, daha annesini emiyor eşek. Annesi getirdi buraya sabah. Sonra bunu bıraktı gitti.
Şimdi usta geldi. Baktık. Komple tesisatı komple açtık. Boruları meydana çıkardık. Tekrardan sıfırdan borular sökülecek. Duvar kenarından geçirilecek. Uzatılmış uzun ve meyilsiz meyil verilecek ve ana giriş yerine de sifon takılacak. Sifon kokuyu engelleyecek. Öyle de bir sıkıntımız var. Kepçe gelecek.
Çek bir de.
Bunun için kazım yapacak. Meyil vermesi için. Yarın sabah başlayacağız inşallah bu işlere.
Tamam. Sabah 8'de mi gelirim dedi kepçe.
Sabah 8 gibi burada olacak. Yani bu bizim için ikinci bir iş.
Tabii. İkinci bir masraf. Gel. Pis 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 pis. Şunu ensesinden bir yakalayabilsen.
Mümkün değil. Ben merdiveni getiriyorum.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Nereye, elmaya mı? Elmaya mı? Cevize. Elmaya, ikisine de. Elma hasatındayız. Yani epeyce yedik, kuruttuk. Yere dökülenleri hep kuruttuk. Ama hala maşallah var. Ha, kurtlu elmalar. Yani mutlaka bir kurt yeniği var ya da lekesi var. Ama ilaçsız olduğu için sağlıklı yiyeceğimiz elmalar bunlar. Şimdi Bahadır gitti. Talaş ve saman aldı geldi. Onun içine koyacağız ve burada kalacak. Burada çünkü hava çok soğuk oluyor ya. Hiçbir şey olmuyormuş. Ama kırağı olursa, don vurursa ağaçtayken zarar görebilir dediler. Onun için biz de dedik ki bari şu kızarmış olanları toplayalım. Maşallah ama ya.
Çok güzel ya.
Evet. Gerçekten çok güzel bir elma ağacı ve biz bunun çok farkında değildik biliyor musun? <laughs> Değil mi?
Hı.
Yani bu kadar güzel bir elma ağacımız olduğunun farkında değildik. Bunun altında biliyorsunuz böyle çalılar yığılıydı. Sonra bir gün bir baktık çok güzel çiçek açan bir ağaç var burada. O dedik ne ağacı acaba bu falan. Sonra elma olduğunu anladık. Sonra ben işte elmalar dökülmeden altını temizledim bunun. O çalıları falan temizlemiştik.
Göremiyorum ki.
Yaralı, bayağı yaralı. Yakalayabilsem annesine götüreceğim. Sabaha kadar bu burada ağlar. Gel pis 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 pis. Gel pisi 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 pisi. Gel. Gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis
Nur. Aklında olsun. Bunun çuvalı 20 lira.
pis. Kaba talaşın mı?
He.
Of, çok pahalı.
Çok mu?
Ya ben de ucuz diyecek.
Yo.
Ben de ucuz diyecektim.
Düşünsene, ısınmak için biz eski Adana'da çocukluğumda talaş kullanırdık ama ince talaştı.
Aa, ince talaş. Ortaya bir tane sopa koyarsın.
Tabii.
Kenarından basarsın böyle. Biz de talaş yakardık.
Tabii.
Herkes talaş yakıyormuş.
Talaş yakardık. Kömür çok yaygın değildi yani.
Tabii. Tabii.
Yok muydu kömür?
Yani bilmiyorum, yok muydu?
Bilmiyorum. Bizde de.
Bizim orada yoktu. Herkes talaş yakardı.
Bizde de talaş yakılırdı vallahi. Hep
Ne yapayım şimdi?
Belki de sıcak.
Hisar'a gideriz.
Ne yapayım?
Şimdi bunun içine ser.
Yayayım.
Hı hı. Evet, Bahadır Bey'in buzhane elma konsepti tamamlandı.
Şurayı alarak geçmedim değil mi?
Bunu arkaya koyayım.
Depoya koy.
Onu da getireceğim. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
O bidonları da buraya koyacağım. Biz burayı nasıl yapacağız bilmiyorum.
O bidonları onun içine koyarız.
Öyle mi?
Hı hı.
Tesisat açısından hareketli bir gündü ama bayağı bir yol aldık. Yarın sabah erkenden gelecek kepçeci. <laughs> Kepçeci geliyor yarın sabah. Usta da gelecek. Bakalım İnşallah bu sefer hallolur. Ay bu kokudan yani gerçekten çok rahatsızız. Ayrıca sürekli o lavabonun ve çamaşır makinesinin suyunun toprağa gitmesi çok can sıkıcıydı. Onlardan da inşallah kurtulmuş olacağız. Bay bay. Bay bay. Arkadaşım bana arkada böyle bir sürü hareketler yapıyor. Beni güldürüyor. Onun için ben böyle yaptım. <laughs> Evet. Gül gül sen. Şu söğüt dallarıyla da orayı örüp bir duvar yapacağım. Göreceksiniz, yapacağım. Çınar ağacım çok güzel. Ne güzel çıktı ortaya bak.